Bu duyduğunuz şey bir ses illüzyonu. Sonsuza kadar yükseliyor gibi geliyor, değil mi? Ama aslında frekanslar bir süre sonra döngüsel biçimde yeniden başa dönüyor. Bu ses illüzyonuna Shepard tone deniyor. İlk kez bin dokuz yüz altmışlarda Roger Shepard tarafından tanımlanan bu akustik hile, birden fazla sesin üst üste bindirilmesiyle oluşturulur. Şöyle basitçe göstereyim. Üst oktavdaki ses azalırken orta oktavdaki ses sabit kalıyor. Alt oktavdaki ses ise giderek artıyor. Bu üç ses aynı anda duyulduğunda beynimiz sesin nereye gittiğini çözemez. Çünkü perde yüksekliği sürekli değişiyor gibi görünürken aslında ses devamlı bir tekrar içerisindedir. Sonuçta bitmek bilmeyen bir tırmanış veya düşüşün içinde gibi hissederiz. Bu ses illüzyonu genellikle filmlerde, video oyunlarında ve müzikte gerilim, tırmanan heyecan veya bitmeyen bir yükselme hissi yaratmak için kullanılır. Aslında hem büyüleyici hem de biraz rahatsız edici bir akustik yanılsama, öyle değil mi?